Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş T Y T, A Y T sınavlarını geride bıraktık. Hepimize geçmiş olsun. Ee, umarım ve dilerim ki sınavlar istediğiniz gibi gönlünüzce geçmiştir. Ee, bu videoda sınavla ilgili küçük birkaç noktaya değinmek istiyorum. Ee, sınav sonuçlarını ve sıralamaları etkileyen iki temel bileşen vardır arkadaşlar. Bir tanesi sınava giren insan sayısıdır. Bir ikincisi de sınav sorularının zorluk derecesidir. Şimdi bu sene sınava giren insan sayısının toplamda düşmüş olduğunu biliyoruz. Fakat bu bizi yanıltmasın arkadaşlar. Ö S Y M tarafından açıklanan istatistiklere baktığımız zaman sınava giren üst düzey nitelikli öğrenci sayısının azalmadığını, bilakis arttığını görüyoruz. Yani geçen sene fen liseleri ve nitelikli üst düzey okullardan giren öğrenci sayısıyla aynı durumdaki bu seneki öğrenci sayısını karşılaştırdığımızda bu sene dört beş bin kişilik bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Ee, bu da demektir ki yüksek yerleri hedefleyen öğrenciler arasında rekabet biraz daha kızışacak, biraz daha işler zorlaşacak. Şimdi ikinci öğeden sınav sorularının zorluk derecesi olduğunu söylemiştik. Sınav sorularını iki bin yirmi dörtte kıyasladığımızda aslında daha zor diyemeyiz fakat daha uzun ve uğraştırıcı diyebiliriz. E, nitekim iki bin yirmi dört yılında çok zor diye niteleyeceğimiz özellikle matematikte daha fazla soru vardı. Bu seneki sorular daha zor diyemiyorum matematik için, daha uzun ve daha uğraştırıcı diyebiliriz, daha zaman alıcı diyebiliriz. Şimdi Türkçe sorularının da çeldiricilerinin çok kuvvetli olduğu, geçmiş yıllara göre çok kuvvetli olduğu Türkçe öğretmenleri tarafından söyleniyor. Sosyal bilgiler sorularının bilgiden çok yoruma dayalı olması, paragraf sorusu gibi gelmesi de öğrencileri oyaladı. Özellikle felsefe soruları bir hayli zorladı. E, matematik sorularında da arkadaşlar özellikle T Y T kısmında, e, çok çok iyi öğrencilerin bile yetiştirmekte zorlandığını görmüş olduk. Matematik soruları gerçekten hem uzundu hem böyle çözümleri vakit alıcıydı, soruları anlamakta da zorlanabiliyorduk. Şimdi tüm bunları göz önüne aldığımızda sonuçlar ne olur, sıralamalar nasıl etkilenir? Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi sınava giren üst düzey nitelikli öğrenci sayısının arttığını düşündüğümüz zaman her ne kadar sorular zor, işte uzun olsa da, çözümler zor olsa da ben sayısalda ilk beş bin ve eşit ağırlıkta ilk üç binin netlerinin geçen yıla hemen hemen aynı olacağını düşünüyorum. Çok fazla bir oynama olacağını düşünmüyorum. Sayısal ilk beş bin ve eşit ağırlık ilk üç bin, sözelde de belki ilk iki bin diyebiliriz. Bunlar yine geçen yılda üç aşağı beş yukarı aynı çıkacaktır. Çünkü oralarda rekabet çok fazla ve iyi öğrenci sayısı da çok fazla.
Peki sayısalda beş binden sonra ne olur? Sayısal beş binden sonraki düşüncem de sayısal beş bin ile sayısal yirmi beş bin arasında e, bu sene örneğin doksan beş T Y T yaptıysanız geçen sene doksan sekiz T Y T yapmış gibi düşünebilirsiniz. E, bu sene doksan T Y T yaptıysanız geçen yıl doksan beş T Y T yapmış gibi düşünüp o şekilde bir sıralama bulabilirsiniz. E, fakat arkadaşlar yirmi beş bininci sıralamadan sonra da çok büyük bir yığılma olacağını düşünüyorum. Çünkü çevreden edindiğim izlenimler, e, şu şekilde. Özellikle sayısalda T Y T yetmiş beş seksen arası net yapan, A Y T'de de ellinin üstünde net yapan çok fazla öğrenci var. Ve bunların da büyük bir yığının içinde kalacağını, işte ufak tefek bir yanlış eksik, bir doğru fazla olarak sıralanacaklarını düşünüyorum. E, bu seneki sınavla ilgili yorumlarım bu yönde arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun. En güzel yerlere gidip en güzel meslekleri edinmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.